Bize yapmamızı istediği şeydi. E, yetmiş beş santim uzaklıkta, e, yükseklikte otuz derece açıda, yani otuz yedi santimetre, otuz yedi nokta iki santimetre yükseklikte bir buçuk metre geride bir hedefin içerisinde topu hedefe tek atışla içerisine geçirmemizi istiyorlar. Biz de bunun için standartları belirleyip hangi malzemeleri kullanacağımızı, hangi malzemeleri kullanmayacağımızı tamamen standartlar yönergesi içerisinde bize böyle bir yarışma sunuyorlar. Bu şekilde meydan okumayla biz de kendilerine meydan okuyarak bu yarışmayı hedefleyerek yarışmanın sonucuna getirdik. Yaptıkları onun üzerinde proje var ama en iyi, en güzel başarıyı bu şekilde gerçekleştirdiler. Bundan önce aynı şeyi yapabilen on tane proje yaptık. Bu on projenin içerisinde bu en iyi dereceyi alan proje oldu. Bu yarışmaya yirmi sekiz tane okul katıldı ama dört yüzün üzerinde başvuru vardı normalde. yirmi sekiz okul katıldı yarışmanın zorluğu neticesiyle. Ee, aynı zamanda bir de hobiciler kategorisi var. Bu hobiciler kategorisine de dokuz tane hobici katıldı. Biz de arkadaşlarımdan iki tanesine hobiciler kategorisinde katıldı. Hem Türkiye birinciliği okullar kategorisinde, hem hobiciler kategorisinde Türkiye birinciliği, hobiciler kategorisinde jüri özel ödülü ve aynı zamanda okullar kategorisinde de bir de e, en yaratıcı tasarım ödülünü aldık. Arkadaşlarım size sistemin nasıl çalıştığını, projeyi nasıl yaptıklarını anlatacaklar. Buyurun bakalım. Sistem nasıl çalışıyor önce onu söyleyeyim.
Evet. Sistem şöyle çalışıyor. Şu gördüğünüzün adı kompresör. Bunda sıkıştırılmış hava var. Onun basıncından kullanarak yola çıktık biz bu projeyi yaparken. Ee, bu içindeki gazı şuraya aktarıyor. Bunun adı bu gaz dağıtıcı bu parça. Bu e, gazı şu valve dediğimiz parçaya veriyor. Pistonun ileri veya geri gitmesini e, kontrol eden cihaz. Şu gördüğünüz de optik sensör. E, önüne bir engel koyulduğunda pistonun ileri gitmesini sağlıyor. Bunun da amacı böyle.
Tabii ki. Bu isterseniz yerden de olabilir, yukarıdan da olabilir. Arkadaşlarım deneme sonucunda en fazla yukarıdan daha rahat bir sonuç aldılar.
Orayı boşaltın.
Onun için bu sistemi seçtiler. Ayarlayın arkadaşlar. Ee, kaç oldu? En son kaça getirmiştim? Tamam, yetmiş dörde getirdim.
Kuşu kutuya mı atacak?
Hı hı, hı. Topunu fırlatacak.
Tamam. Gönderelim. Yarışmanın süresi bu kadar. Buradan buraya gidişi sıfır nokta yirmi saniye. Yani yirmi saniye gibi kısa bir sürede. Yarışmanın amacı buydu. Topu bir buçuk metre uzaktan attığımız zaman en kısa sürede kim yapıyorsa bu kazanacaktı. Özel Sanko Fen ve Teknoloji Lisesi öğrencileri yaptıkları projeyle sıfır nokta yirmi saniyeyle Türkiye birincisi oldular. Bu proje, pardon bu yarışma normalde sadece NASA'da yapılırken daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin liselerine, daha sonra da Türkiye'deki liselere açılarak bu yılda öğrencilerimiz bu projede birinci oldular. yedi yıldan beri katılıyoruz bu yarışmaya. yedi yıldan beri her yıl ödül aldık. İkincilik, üçüncülük, birincilik. Bu yıl iki, e, ödüllerimizi taçlandırdık. İki tane birincilik, bir tane yaratıcı tasarım ödülü, bir tane de jüri özel ödülü aldık ve okulumuza döndük. Tekrarlar mısınız? Arkadaşlar. Bir daha.
Hedef tutmayabilir. Gençler dikkat edin.
Lazer, lazerini ayarlayacağım. Tamam. Gönder. Her yaptığımda burada projede önemli olan her seferinde aynı sonucu vermesi ve her yaptığımızda da aynı sonucu alabilecek şekilde on tane projeyi yapıp çöpe atıp daha sonra bu projeyi seçmemizin sebebi bu. Her seferinde aynı sonucu ve en hızlı sonucu verebilen proje olmasına rağmen olduğu için arkadaşlarım mekatronik laboratuvarında bulunan bir eğitim setini kullanarak, bu pnömatik eğitim seti normalde basınçlı havayla kullanılan bir eğitim seti. Bu eğitim setini kullanarak bu projeyi gerçekleştirdiler. Mekatronik bir ders Fen ve Teknoloji Lisesi'nde diğer liselerden ayıran bir ders. Mekatronik dersinde derste gördükleri bir materyali burada projeyle güncel hayata uyarladılar. Bir yarışmada bir proje olarak kullandılar. Böylece bu yarışmayı yaparak ve yaşayarak sonuçlandırdılar ve Türkiye birinciliği elde ettiler. Fatih Mehmet Günay, laboratuvar öğretmeni.
İşte yaratıcılık ödülü. Birincilik kupası.
Tamamen mekanik üzerine çalışıyor değil mi bu? Mekanik.
dokuzuncu sınıf arkadaşlarımız.
Ben de geçeyim. Aslında bir arşiv. Burada onları çalıştığı arşiv var.
İbrahim, e, diğer. Hı hı. Peki ne yapıyordun projede? Bize söyler misin? Ne yapıyordun? Sen ne yapıyordun?
Canlı
Hı hı. Böyle topu buraya koyuyordu Betül. Topu buraya koyuyordu.
Ama Betül oralarda anlatsın burada bize.
Kendisi biliyor. Evet. Kendisi orada e, bütün, yedi tane gazeteci e, abisiyle birlikte fotoğraf çektiler.
Evet.
Hatta Facebook'ta gazeteciler gazeteyi yayınlamadan paylaştılar kendisini. Havaalanında e, birçok şu anki belediye başkan aday adaylarından bir tanesi de kendisini tebrik etti. Facebook'ta paylaştı. Tüm arkadaşlarıyla birlikte fotoğraf çektirdiler. E, orada kendisini en küçük yarışmacı olarak ilan ettiklerinde onlara çok güzel anlattı ama burada utandı galiba. <laughs> İsterseniz Betül'ün de.
Belki biraz sonra anlatırım acaba.
Hı hı. Tabii ki. Ha?
Bekleyin.
<laughs>
<laughs> Evet. Dediğiniz doğruymuş Cengiz Bey.
Bir daha. Tamam. Evet, olmuyor işte.
Ee,
Ayarlamadık onun için. Tamam. Çekil. Buraya buraya biraz. Tamam. Bir dakika. Buraya bak, abilere bak. Çek. Tamam, şimdi çek yavaşça. Betül'ün de bir tane kristali var. Betül gel bakalım.
Nerede?
Betül'ünki orada kaldı ama aynısı. Ee, orada yarışmadan daha sonra göndereceklerini söylediler.